Raporumuzun e,
Her yıl olduğu gibi bu yılda geçen yılın muhasebesini yapmak ve bir önceki yıla mukayesesini sağlamak amacıyla gerçekleştirilen toplantılardan biri bugün sosyal tesislerde yapıldı.
ve iki bin on dört yılında da projelerimizle ilgili basın toplantısı, değerlendirme toplantısı.
Emniyet Müdürü Cemil Ceylan ve yardımcılarının katıldığı değerlendirme toplantısında açıklamalar yapan Ceylan, asayiş, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele, trafik, pasaport ve gümrük kapılarında yapılan çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Ben hem basın mensubu arkadaşlarımıza hem de mesai arkadaşlarıma hepsine hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ediyorum. Burada tabii size biraz sonra vereceğimiz bilgi notunda iki bin on üç yılında ilimiz bazında bazı önemli kayda değer çalışmalar yapılmıştır. Bunlardan da kısacık bu çalışmaları nazar itibare vermek istiyorum. İşte Asayiş Şubemizin yapmış olduğu iki tane faili meçhul cinayetin aydınlatılması olayı var arkadaşlar. Sizlere de o süreçte bilgilendirmiştik basın mensubu arkadaşlarımızı. Bu arkadaşlarımızın <clears throat> dikkatli, duyarlı bir şekilde konuyu takip etmeleri ve neyi nerede arayacaklarını e, bildikten sonra onun üzerine, o konunun üzerine gittiler. Takip ettiler konuyu ısrarla ve o iki olayı biliyorsunuz, birisi iki bin beş yılında, biri de iki bin on bir yılında ilimizde işlenen e, bir faili meçhul cinayetler aydınlatılmıştır.
Daha sonra iki bin on iki yılıyla iki bin on üç yılları arasındaki emniyet olaylarını detaylı bir şekilde açıklamak ve mukayese yapmak üzere söz alan Emniyet Müdür Yardımcısı Ertan Çağlar, slayt gösterileri eşliğinde yaptığı açıklamalarla artış kaydeden bazı olaylar hakkında bilgilendirmeler yaptı.
beş bin üç yüz yirmi altı sayılı Kabahatler Kanunu çerçevesinde iki bin on iki yılında üç yüz yetmiş bir, iki bin on üç yılında üç yüz elli dokuz vatandaşımıza, iki bin on iki yılında toplam
Çocuklar ve uyuşturucu konusunun açıklanması sırasında yeniden söze giren İl Emniyet Müdürü Cemil Ceylan, bu konuda ailelere önemli görevler düştüğünü söyledi.
Çocuk Şube Müdürlüğümüzün icraatları ile ilgili olarak
Burada çocuklarla ilgili bir konuyu üzerine durmak istiyorum. Biz polis olarak biz kanun uygulayıcıyız. Kanunların bize verdiğini biz uygularız. Asayiş Müdürümüz, Çocuk Şube Müdürümüz burada. Fakat burada sivil toplum kuruluşlarına ve ailelere düşen çok önemli bir olay var. Bu çocukların korunması, bu çocukların suça gitmemesi için, suça bulaşmaması için engellenmesi gerekiyor. Görüyorsunuz iki bin on iki yılıyla iki bin on üç yılı arasında bir artış var.
Burada ailelerin ve sivil toplum kuruluşlarının bu işe elini taşın altına koymaları gerekiyor. Yoksa bu çocukların suç işleme oranı hızla artmaya başlayacak. Bu çocuklar yarın bizim geleceğimiz. Biz şimdiden suç makinesi gibi bunları yetiştirirsek ileride önünü alamayacağımız şekilde bir oluşuma geçer bunlar. Onun için eğitilmesi, sahip çıkılması ve korunması gerekiyor. Sizin nezdinizde de ben buraya kamuoyunun dikkatini çekmek istiyorum.
Daha sonra başta İl Emniyet Müdür Yardımcıları olmak üzere ödüle layık görülen kırk bir personele başarı belgeleri verildi.
Teşekkür ediyorum. Müdürüm. Buradayız Sayın Müdürüm.